Kaza sabah saatlerinde Ergani Diyarbakır yolu 40. kilometresinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Diyarbakır istikametinden Ergani istikametine seyir halindeki tır, aynı istikamette seyreden traktöre çarptı. Çarpmanın etkisiyle tır bariyerleri kırıp karşı şeride geçerek şarampole devrildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler traktör şoförünün olay yerinde hayatını kaybettiğini belirtirken, yaralanan tır şoförü 112 acil sağlık ekiplerince Ergani Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Traktör şoförünün yakınları olay yerinde sinir krizi geçirirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.